Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Manyak Bebeğin arkadaşlar Noel bölümünü oynayacağız arkadaşlar. O da varmış. Zaten diğer bölüm demiştim arkadaşlar Noel bölümü oynayacağım diye. O diğer şeyinin devamını istiyorsanız 3. bölümde atacağım direkt zaten onu. Bu Noel bölümü 2025'e girdiğimizde gelmiş herhalde ya da 2024'de. Bakalım. Bir şeyler oluyor yine. Ne oluyor kardeşim? Taşlar maçlar devriliyor. Ben mi dokunacağım? Yo, ben dokunmuyorum. Kendi kendine oluyor. Kapıyı kapalı tut yazıyor bakın arkadaşlar şuradaki nokta. Sakın açma. Kapıyı kapalı tut. Sakın açma. Sakın açma. Kapıyı kapalı tut. He diyor, kapıyı kapat ama bu deli bebek yine geldi. Şeytani bebek. Bak yine bir şeyler yapıyor bize ya. Arkadaşım ben Noel bölümünü oynayacağım. Noel Baba falan yok mu burada? Bu adam niye var? Oo gözü lan. Oha gözüne bak. Deli ya. Vallahi tam deli arkadaşlar.
Black star overhead, white garden below.
Christmas, Christmas. Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuk kardan yapılmış bir adam istedi.
The child demanded a man made of snow.
Kardan adam istemiş çocuk. Gitsin biraz. Bir kardan adam yap. Aa. Bak nasıl yapacağım lan kardan adam. Karı yuvarla diyor. He böyle yuvarlayacağız. Allah! Lan adam gitti. Gel dur. Karda biraz daha yuvarlayayım, yuvarlayayım, yuvarlayayım. Biraz zor arkadaşlar. Kolay görünüyor olabilir ama biraz zor. Neredeyse yeterince büyük. Tabii yeterince büyükse tamam. Şimdi kar toplayarak bir vücut yapacağım. Bekle, alamıyor muyum bunu? Hayır, alamıyor muyum kardeşim? Nerede lan benim o büyük parçam? Benim büyük parçam nerede? Vücut, he buraya yapacağım lan. Şöyle. Tamam arkadaşlar, ben anlamamıştım daha yeni. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Şimdi direkt şunu da yapalım artık. Şeyi de yiyor dakika. Kara sürükleyemiyorum ki. Ben de ilk önce hepsini yapacak lazım. Şuraya götür. Neredeyse yeterince büyük. E tamam, yeterince büyükse niye şey yapamıyorum? Tamam vücut yaptım kardeşim. Tam biraz daha diyor. Heh, vücut topla. Yapıştır şuraya. Kafa gerekli. Kafaya fazla şey yap. Küçük yapacağız biraz kafayı çünkü kafalar küçüktür arkadaşlar yani.
Yeterince büyük. Tamam. Kafa olacak şimdi. Kafa topla. Şimdi koy. Süslemeleri ekle, bir fotoğraf çek diyor. Bir parça kömür al. Ha, göz ekleyeceğiz şöyle şöyle işte. Al. Şöyle. Küçük bir parça kömür al. Yine mutlu bir kardan adam yapacağız. Arkadaşlar ben güzel bir şey ama biraz zor ya arkadaşlar. Parçalaması biraz zor. Biraz böyle şey bebeğe ben şimdi kaşlarını yaptım mı o güzele benzeyecek. Bu şu an böyle dinsiz sırıtması oldu arkadaşlar bak. Şu tipe bak. Süslemeler ekle. Heh. Bir kol al. Yapıştır şuraya abim. Bir kol daha al. Şuraya da yapıştır. Ay bu değil, bu kol değil. Bir kol al. Bu kol da değil. Bir kol al. Bu kol da değil abicim. Bana şu çapayı verir misin? Çapayı alamıyor muyum? Heh. Tamam. Bir çubuk al. Neresine yerleştireceğim? Neresi oğlum bura? Neresi lan bura? Neyse bekle. Şapka. Heh, şapka. Olmaz bu. Biraz daha tatlı bir şapka olsun. Heh. Biraz değişik bir adam oldu. Askı. Yapıştır. Çubuk. Çubuk herhalde şuralara. Bir tane daha çubuk al. Şuraya. Ay böyle başka bir çubuk. Daha iki çubuktan istiyorum. Hı. Şuraya koyduk mu arkadaşlar tamamdır. Bu ayakları mı olacak lan acaba? Şöyle koysan. Yine de güzel olmadı. Şapka falan var, her şey. Kol var. Böyle başka şey yok. Fotoğraf çekemiyorum. He, aç bakayım. Ananı avradını. Sen kimsin kardeşim? Kafama girdi. Oha. Ben kartopuyla kendimi savunmaya çalışıyorum. Kartopu fırlat. Hadi bakalım kim daha iyiyse. Hop. Ya var ya. Kolum yok kardeşim. Bak hep kafandan vuruyorum. Sen bir şey yapamıyorsun. Oo, seri atmaya başladı. Seri atabiliyorsak ben de seri atarım. Heh, kafasından düştü. Şimdi sen benim elime düşmedin mi lan bebek? Gel buraya gel. Ben şimdi seni... Git artık. Yeter artık, hayatımdan çık. Uçuruma attım arkadaşlar, artık öyle bebek yok.
Siz ne almışsınız ya 300 lira?
O zaman arkadaşlar bir daha bir şey yapacağım. O bebeği de attım.
Ne almışsınız?
Sonsuzluğa attım herhalde, gitti o ya. Tamam bırak şöyle bırak. Heh. Sürekli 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 sürekli. Bir daha böyle bir şey yapsak aslında, böyle fotoğraf çeksek ama kafasını yapmasak oluyor mu? Onu da kardan adam bitir diyor.
O zaman arkadaşlar şöyle sürükle sürükle sürükle. Sürükleyemiyoruz ki. Böyle mi yapacağız kafasını? Bakın arkadaşlar daha yeni sürüklediğim şekilde sürükleyemiyorum.
96 lira.
Atkısını toplama oğlum. Koy koy atkısını. Neyse kafasını yapalım, atkısını da koyarız da. Arkadaşlar kar topu yapamıyorum. Kar topu savaşı. Kardan adamın fotoğrafını çek. Çekeyim aga, çekemiyorum ki. Önce kardan adam bitir diyor ama bitiremiyorum. Bakın. He, şu kafayı alacağım lan. Ben de işte kafa yapmaya çalışıyorum burada. Gel gel. Tipsiz. Koy. Tekrar çek. Garip kameramı. Sanki değişik bir şey oldu lan. Oğlum bu nasıl fotoğraf? Karanlık odada fotoğraf geliştirme. Karanlık. Tamam gidelim bir fotoğraf geliştirelim. Fotoğrafı geliştirin diyor herhalde. Şu küçük fotoğrafa bakın arkadaşlar. Karanlık oda neresi? Kilitli. Her yerde ki. Sen kimsin kardeşim? Her yerde kilitli zaten. Şuraya bir girelim. Neresi karanlık oda? Neresi neresi? Heh. Aa sen geri mi geldin? Gel gel. Dur bırakamıyor muyum bunu? Kafasına vuracağım ben bunu. Heh, karanlık oda burası. Oda yeterince karanlık değil. Şimdi yeterince karanlık bence. O bebek arkamızdan gelmesin. Diyor, kilitli işte. Ben kapattım, kilitli oldu. Ben kapattım kardeşim, kilitlemedim. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım fotoğrafı geliştirin diyor. Fotoğrafı geliştiriyorum. Böyle oldu. Filmi tak diyorum. Ne olacak? Bozuluyor arkadaşlar. Ben şöyle köşeye bir çekileyim. O ne oluyor? Projektör. Bu bebek orada yoktu kardeşim. Bu bebek niye geldi? Ağlıyor. Bak bak. Yine mi sen? Yine mi sen? Alamıyor muyum ben? Arkadaşlar var ya, gerçek hayatta olsa bir tane şaplığa geçiririm de neyse. İçir. Al. Lan döktüm yanlışlıkla. Ne diyor? Mutfakta sütü bul diyor. Süt. Mutfak neresi kardeş? Süt süt süt. Bu süt. Tam süt ama ne yapacağız kardeşim? He, çekiç buldum. Şimdi kafasına vurmam mı bebeğin? Bebek. Öl artık bebek. Bebeğe hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar ya. Acaba şöyle bir detay var mıdır? <clears throat> Tabağı kırabiliyor muyuz? Yok, kıramıyoruz. Detay yokmuş. Şimdi nerede? Süt. Bu süt ama dolduramıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. He, dolduracağız. He. Biberonu bebeğe ver. Bu bebek değil, şeytan yani. Tövbe estağfurullah. Bebeğin altını değiştir diyor. Tamam değiştiririz.
Nerede kardeş bebeğin altını değiştirme masası? Burada herhalde çünkü kapı açıldı yani. Burası ki... Ne oluyor oğlum? Dursana, seni atmadım ben. Burası. Senin bezin nerede kardeş? Senin bezin nerede bez? Ver şu kağıt parçasını yapayım işte ya. Nerede bezin? Of, bir de bunun bezini arayacağız. Peluş. Al. Neyse. Kafana vururum peluşla. Üst katta Noel şeyini bul diyor. Noel kıyafetini bul diyor. Üst kat neresi? Üst kat nerede? Şimdi üst katı bulacağız. Üst kat, üst kat burası kilitli zaten. Her yerde kilitli arkadaşlar ya. Fırın var burada. Heh. İşte bebeği buraya atabilirim arkadaşlar. Ya bak burada bir yer var ama kilitli gözükebiliyor biraz ama. Vanayı çevirdim. Ne oldu? Ne oluyor lan? Heh bebek git. Bak çekiyor, bir şeyleri çekiyor. Lan götürtemiyorum lan bebeği. Açıldı bir parça sanki böyle biraz. Bir daha çevir. Burasını mı açtı yoksa? Peluş oyuncağı çek. Çekti arkadaşlar. Değişik bir makine. Üst katta ne kıyafetini bul. Üst kata bir gidelim. Ama zaten üst katta değil miyiz? Yani üst kat burası bulduk ama değişik karanlık bir yer. Yine kapı kapandı. Noel kıyafeti. Heh. Bebeğe kıyafeti giydir. Tamam. Giydirelim bebeğe. Bebek neredesin? Oradasın. Geliyorum bebek. Hah. Hindiyi dondurucudan çıkar mı? Hindi mi? Tamam çıkartalım. Nerede dondurucu? Dondurucu neredesin? Neredesin? Kazan var. Bebeği kazana atalım. Ölsün artık ya. Git artık git. Heh, ne güzel orada kal şimdi sen. Ben de dondurucu arayayım bu sefer. Orada şey var ha. Burada dondurucu vardır. Dondurucu bu değil. O zaman bu. Şey. Hindi. Hindiyi fırına koy. Fırın neredeydi? Fırın fırın. Sen de nasıl buraya geldin? Ben seni kazana koymuştum. Bakın arkadaşlar ben bu şey diğer bölümde bu acil durumda camı kır diyor ya. Bak. Bak yine ışınlandı. Yani ben bunu umursamamıştım ama çok ihtiyacımız oldu buna. Kapıda birisi var. Kardeşim neredesin? Bebek sen kapıya bakma, ben bakarım. Sıkıntı yok. Çık bakayım şuradan. Babim çıksana. Sen kimsin kardeş? Lan robot. Niye bana sarılıyorsun?
Hediye. Bunun buradaki bebek nereye gitti? Hediyeleri ağacın altına koy. Hediyeleri topla bakayım. Oğlum bak robot bana kötü bir şey getirdiysen var ya. Nerede? Hediyeler. Ağaç nerede kardeş? Ağaç, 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 ağaç. Ben böyle Noel Baba... Bak ben böyle de yapabilirmişim bak. Güzelmiş. Benim Noel adamım nerede? Nerede benim kardeş ağacım? Ağaç bu mu? Bu ağaç değil. O zaman içeridedir ağaç. Teknik olarak. Heh, robot neredeyse onu takip edelim. Robot kardeş götür bizi. Robot sen şu bebeği bizi öldürsene ya. Vallahi çok çok iş bana çıkartıyor çok. Heh. Ağacın altına koydum. Ne oldu şimdi? Bu ne bu? İsmi ne? Artık ama senin ismin Rıfkı, senin ismin Rıfkı olsun. Hadi. Nerede? Bu ne? Lan ne oluyor? Ya yangın çıkmış, ben fırına bir şey atmıştım. Yangın söndürücü ya, söndürücü söndürücü. Ya sen geç şuraya geç. Heh. İçeriye mi giriyorum ben, fırının içine niye giriyorum ya? Ya kardeş Rıfan diyorum. Rıfkı sen de gel ya benimle. Ben korkuyorum kardeşim bundan. Bakalım fırından neler çıkacak. İlerleyemiyorum. Ha, ilerleyebiliyormuşum. Ama W'den değil ya. T'den niye ilerliyorum ki ben? T'yi bıraktığım gibi duruyorum. Tamam. Bir sürü şey geçiyor oradan. Şu an görüyorum ben buradan. Şu an görev falan hiçbir şey yok. Sadece oyunun ekranı var sadece şu an arkadaşlar. Monitörde. Bak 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 bebek geliyor. Gel gel gel. Gel abicim gel. Yangını sen mi çıkardın bebek? Doğru söyle. Hindi mi? Hindi nerede? Hindi kardeşim, hindi nerede? Yani bebek artık git ya hayatımdan. Attım, atıyorum atıyorum geri geliyor. Heh. Hindi burada. Hindi senden daha önemli adam ol. Şimdi mutfak masasına koyalım. Hindi. Aa gel gel. Bu şeyde Nif'te lan oğlum. Bebek sen ne ara geldin? Otur bakalım. Ya ben bu bebekle akşam yemeği yediğime inanamıyorum. Sen nesin kardeşim? Niye sinirlisin lan sen? Hayırdır? Kaşık yok mu? Ben niye elimle içiyorum ya çorbayı? Bak hele bak bak. Hayırdır sen ya bebek? Akşam yemeğini ye. Bebek de şey gibi. Akrabalar gibi arkadaşlar önünde durmuş yemeğimi bekliyor. Neyse tamam yiyelim. Çatal.
Bu ne lan? Hindi şey, hindi parçası. Tamam. Gider misin kardeşim artık? Yemeğe devam et. Tamam, devam edelim tabii ki de. Ver çatalı. Şöyle. Oh. Götür ağzına. Lan koşuyor bu yemek. Yemeğe devam et. 2 saattir bu görev veriyor. Yemeğe devam et diye. Lan kedi kafası şeklinde arkadaşlar. Kedi kızıyor. Nereye gitti oğlum yemek? Şimdi yine de yemeğe devam et. Yemeğini bitir diyor. Biberon niye içiyorum ben ya? Tamam hiç. Hiç sıkıntı yok. Bak bak gözü kırmızı oldu. Lan. Lan Rıfkı'ya ne yaptın? Lan Rıfkı. Neredesin? Lan ne oluyor Rıfkı'ya? Lan var ya tabağı kafanda kıran bak Rıfkı'ya bir şeyler yaptın ha sen. Bana da bir şeyler yapıyor. Öldüm lan. Ölüyor muyum? Ne oluyor? Ekranım karardı. Şu an simsiyah ekran. Lan arkadaşlar. Beni bebek kendisini büyük yaptı. Bak adama bak ya. Adam da demeye başladım bak bebeğe. İyice ben de bozuldum arkadaşlar. Heh, neyim şu an? Ağaç mıyım oğlum? Beni şekiller şekiller sokuyor. Hediye avı. Yemek odasına geri dön. Bir de ben geri mi dönüyorum? Atayım şu sonsuzluğun ortasına kendimi. Yemek odası neredeydi? Bu da kilitli kesin. Her yer kilitli, sadece burası açık. Burası da kilitlendi. Hayırdır kardeşim siz? Ne oluyor kardeş? Siz hayırdır? Kardan adamlar beni bastı. Geç geç geç. Heh, yemek odasına geri geldim de abim git. Tamam. Geçelim şuradan gidelim. Hediye var. Açamıyor muyum? Açamıyorum. Fırına at o zaman. Ha, havuç çıktı içinden. Yok. Fırını kapat. Bak şu hediye koy. Fırını kapat. Ben koyamıyorum hediyeyi. Tamam neyse. Heh. Kral bebek ne yapıyorsun? Hediye istiyor. O hediyeyi götüreceğiz. Hediye bak sana hediye aldım. İnşallah içinden hiçbir şey çıkmaz hadi. Hediye verdik ya. Alamıyorum arkadaşlar hediyeyi. Kitap topla al. Al. Kitap oku biraz kitap. Ah! Rıfkı ölmemiş lan. Ha Rıfkı korkuyor lan bundan. Lan tipe bak. Gel gel sen. Sen arkamdasın, bir şey olmaz. Gel. Hediyeyi getirdin. Başka hediye mi var? Herhalde başka hediye var.
Şimdi bir başka bir hediye bulacağız da ben bir şey çalıştırdım. Bir şey oluyor lan. Ne oluyor? Bunu da çalıştır. İki ayraç gerekli. İki ayraç gerekli diyor. Tamam, ayraç bulacağız o zaman. Şunu da çalıştır. Şunu da çalıştır. Şu vanayı çevirmemiz lazım ama ayraç gerekiyor. Ya korkma Rıfkı, gel. Bunu da çevirelim. Prosper. Bu üst kattı ama kapatmış. Bu lanet olası bebek. Şimdi buna bir tane daha hediye bulacağız bir de. Şansımız var. Hediye burada. Kaçıyor ama. Hediye bizden kaçıyor. Hediye paketi kaçıyor bizden. Ne kadar değişik bir oyun ya bu. Lan hediye sallanıyor. Ha, dur. Heh, şöyle ata ata götüreceğim. Heh. Bir tane daha hediye getirdim. Al. Oo, üst kat açıldı. İki tane hediye verdim ya arkadaşlar, hemen üst kat açıldı. Şimdi üst kattan da hediye alacağız. Ve vereceğiz herhalde. Heh, bak bebek üstündeyim bak. Adam ol. Hediye. Yine hediye var. Dünya kapısı. Oha. Bebek bu kadar hediyeyi ne yapacaksın sen ya? Sorması ayıp. Aa, ilk yerdeki şeye geldik. Kapıya geldik. Sakın açma diyordu. Buraya geliyoruz. Sakın açma, sakın açma yine. Gelemiyor muyum senin yanına ya? Nasıl geleceğim? Çıktığım yerden geri gireceğim. Böyle kafana atlayasım var ama atlayamıyorum işte. Oyunun da bir sınırları var arkadaşlar. Keşke yapabilsem o sınırları. Ama ananı avradını, ne oluyor? Şu hediyeyi al artık, şu bebeğe bir götür ya. Heh, al. Bir kapı daha açıldı. Hediyeyi verdikçe kapılar açılıyor. Bakın daire kilitli dediğim kapı şuradaki. Bak bakıyordu şuradan. Heh, o açıldı. Hediye, hediye, hediye. Hediye kutuları benden kaçıyor ya. Heh, burada. Hadi bakalım. Bebek hediye istemesin artık, yeter. Şunu bebeğe götürelim. Şöyle ata ata götürelim ama yoksa yavaşlıyoruz. Yok, yine yavaşız. Bu son hediye artık, yeter. Vermem sana bir daha. Heh. Hediyeleri aç. Birinci hediye oyuncak silah. Heh, kafana yapıştırıyorum. Lan var ya, öl lan artık. Bir sürü silah sana da yapıştırıyorum. Lan özür dilerim Rıfkı. Yapış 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 yapış. Tamam, güzelmiş hediye. Ses çıkaran yastık. Tamam. Topaç. Abi şey. Fırıldak. Çekiç. Bebeği yatağa koy. Bak bu en çok oyuncak silah sevdim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yatak. Yatağın nerede kardeş? Yatağın nerede?
Şimdi bunu bir yatağa götürelim arkadaşlar. <clears throat> Sonra biz de yatalım tabii ki de. Bu şeydeydi o zaman. İlk oyunda üst kattaydı. Bence bu sefer de üst kattadır.
Yapacağım yeter ya.
Tamam arkadaşlar, 5'e koydum. Son hediyesi. Nerede? Burada. Ha, bu Next'in hediyesi. Next'e götürelim arkadaşlar. Yani Rıfkı'nın hediyesi. Rıfkı neredesin? Yatıyorsun Rıfkı, niye yatıyorsun? Sen hayırdır kardeş? Rıfkı uyan, Rıfkı uyan. Ya nereye geldin? Yine bir şeyler oluyor tabii. Ha, Rıfkı bebeğe dönüştü. Atla şuradan kaç. Atla şuradan kaç. Bak bize bir şey yapamazlar. Atla şuradan kaç. Bak ya, kardan adam bize bakıyor. Kardan adam bizi dövüyor. Bebek de işbirliği yapmış. Ya bu kardan adam ben yaptım lan, adam ala. Yine gözü bize bakıyor. O kadar bebek mi yetişkin mi anlamadım ben bunu.
No!
Hayır.
Why did you bring him here?
Onu neden buraya getirdim gibi bir şeyler diyor. O kimdi kardeş? Karga adam. Aa, o beni çekiyor. Bebek beni çekiyor. O beni çekiyor bu.
Not this time.
Aa, bu sefer değil diyor. Çok büyük bir savaş var arkadaşlar. Aa, bitti. Bitti mi? Arkadaşlar bitti, bu Noel bölümü de güzeldi. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Yorum yazarak arkadaşlar hangi oyunları oynamak istediğimi de yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşürüz diyor.